Şimdi kendinizi bir an için açık denizde yol alan bir gemide hayal edin ve siz o gemide yol almaya devam ederken bir anda geminin kaptanı ölüyor ve geminin yoluna devam edebilmesi için yeni bir kaptan bulmak gerekiyor. Peki ama yeni kaptanı kimler arasından ve hangi yöntemle seçebiliriz? Geminin mürettebatı arasından mı seçim yapmalı? Yoksa bütün yolculara seçilme hakkı vermek mi gerekiyor? Ya da hadi kaptan olacak kişiyi uzmanlar arasından seçeceğiz diyelim. Peki ama onu seçme hakkını kimlere vereceğiz? Mürettebata mı? Gemicilik hakkında bilgi sahibi olan bir takım yolculara mı? Yoksa tüm yolculara mı? Bu sorular size bir şeyler anımsattı mı? Hani siyasetçilerin her zaman söyledikleri bir laf vardır ya, hepimiz aynı gemideyiz diye. İşte Platon da günümüzden iki bin yıl önce bu örnekle devleti bir gemiye benzetir ve o geminin kaptanı da devleti yönetecek kişilere benzetilir. Peki ama Platon bu benzetmeyi yaparak insanlara neyi anlatmaya çalışıyordu? İşte bugünkü videomun konusu bu. Platon ve onun demokrasi eleştirileri. Ama önce Platon'un hayatına ilişkin kısa kısa birkaç bilgi vermek istiyorum. Çünkü Platon'un demokrasi karşıtı düşüncelerinin ortaya çıkmasından öncesini bilmek, o eleştirileri, o karşıt fikirleri anlamak için bize çok yardımcı olacaktır. Platon Atina'da yaşamış bir filozof ve kendisi oldukça aristokrat bir aileden gelir. Öyle ki baba tarafından soyu Atina'nın eski krallarından olan Kodros'a, anne tarafından ise Atina'nın ünlü yasa koyucularından olan Solon'a dayanır. Şimdi diyebilirsiniz, bu kadar güçlü bir aileden gelen bir kişi niye kendisi de siyasete atılıp da güçlü bir konuma gelmedi diye. Nitekim yaşamış olduğu dönemde de herkes kendisinden bunu beklerken o siyasetten tamamen uzak durmayı tercih etmiş. Siyasete atılsa hem demokratik kanattan hem de oligarşik kanattan çok güçlü destekler alabilecek ve siyasi anlamda çok güçlü yerlere gelebilecek bir potansiyelde. Ancak Platon'un hayatında onu derinden etkileyen dramatik bir olay yaşanır. O da hocası Sokrates'in demokratik yolla seçilmiş bir takım kimseler tarafından yine demokratik bir oylama ile haksız yere idama mahkum edilmesidir. Bu olay Platon'un hayatında kırılma noktası oluyor ve onun demokrasiye olan inancını tamamen kaybetmesine ve dünyada üniversite düzeyinde ilk kurumlardan sayılan akademiyayı kurmasına neden oluyor. Zaten günümüzde akademi kelimesi de Platon'un kurmuş olduğu akademiyadan gelir. Peki ama bu okulda neler öğretiliyordu? Bilim, sanat ve felsefe ağırlıklı dersler vermekle beraber ayrıca bu okulda günümüz üniversitelerine benzer şekilde yatakhaneler ve yemekhaneler de mevcuttu. Çağının çok ilerisinde bir okul olma özelliği taşıyan başka bir özelliği ise o dönemde kadınları da öğrenci olarak okula kabul etmesidir. Milattan önce dört yüz yıllarında kurulduğunu düşünürsek bu gerçekten de çok ilerici bir hamledir. Akademia, Platon'un kurmasının ardından yaklaşık bin yıl boyunca insanlığa hizmet etmiş ve çeşitli bilim adamları, filozoflar yetiştirmiş. Bunlar arasında en ünlü olanı da Aristoteles'tir.
Aristoteles'e bundan sonraki videoda değinmeyi düşünüyorum ama insanlık tarihinde, insanlık düşüncesinde ve felsefede ilk büyük devrimi yaratan filozofun Aristoteles olduğunu belirtmeden geçmeyeyim. Şimdi Platon hakkında bu kadar özel bilgi yeter. Onun düşüncelerine geri dönelim. Platon gemi örneğiyle demokrasiye nasıl karşı çıkıyor? Platon nasıl ki bir gemiye kaptan olmak için uzman olmak gerekiyorsa bir devleti yönetmek için de uzman olunması gerektiğini ileri sürüyor. Ve demokratik yolla herkesin seçme ve seçilme hakkının olduğu bir yerde yapılacak bir oylamanın ya da bir seçimin her zaman doğru sonuçlanamayacağını öngörüyor. Platon'un eleştirisi basitçe şöyle. Açık denizde kaptansız kalan gemiye yeni bir kaptan seçmemiz gerektiğinde farz edelim iki aday çıksın. Bu iki adaydan bir tanesi gemiyi yönetebilecek niteliklerde. Gemiyi, denizi, gemicilik faaliyetlerini biliyor ve bu konularda uzman. Diğeri ise gemicilikten pek fazla anlamasa bile insanları etkileme gücüne sahip. Yani retorikte iyi, demagoglukta iyi, kaptan olma yeteneği bulunmasa dahi insanları etkileme gücünü kullanarak o seçimi kazanabilecektir. Peki ama bizim başlangıçtaki amacımız neydi? Çok iyi hitabet sanatını bilen, insanları etkileyebilen birine mi gemiyi emanet etmek, yoksa gemiyi gerçekten de iyi kullanabilecek birine mi bulmak? İşte Platon burada demokrasilerde bir sıkıntı olduğunu öngörüyor. Bu konuda Platon'un ikinci bir örneği de şekerci dükkanına sahip bir kişiyle bir doktor arasında geçen münazaradır. Bunda da doktor insanlara iyi gelecek bir reçete yazar ve onlara çeşitli ilaçlar verir. Bazı yiyecekleri sağlıkları açısından yasaklar. Şekerci dükkanına sahip kişi de insanlara aksine şeker dağıtır ve insanlar onun tarafını seçsin diye rakibini kötülemek adına doktoru hedef göstererek bakın o size acı ilaçlar içiriyor ve size yasaklar koyuyor. Oysa ben size hiçbir yasak koymuyorum. Size istediğiniz kadar şeker sunuyorum der. Ve bu durumda Platon'a göre sağlık konusunda şekerin sağlığa zararlı olduğunu bilmeyen insanlar şekerci dükkanına sahip olan kişiye yönelirler. Ama ilerleyen süreçte insanların dişleri çürümeye başlar, sağlıklarını yitirirler. Aynı şekilde insanları etkileyerek iş başına gelmiş kimseler de devleti iyi yönetemedikleri için bir süre sonra devlette çürümeler meydana gelir ve o devlet yavaş yavaş çürür ve çökmeye başlar. Bu konuda Platon'un endişeleri herhalde haksız sayılmaz. Ancak şöyle diyebilirsiniz. Evet, demokrasinin de kötü yanları var ama kötünün iyisi, yani monarşiden ya da diğer yönetim biçimlerinden daha iyi olduğu tarihsel bazda bakarsak görülüyor. Bundan daha iyisi ne olabilir ki diye Platon'a sorabiliriz. Ki zaten Platon'a da zamanında böyle sorular geliyor ve Platon da buna karşı olarak Devlet adlı şaheserini kaleme alıyor. Bu videoda Platon'un önerdiği ideal devlete tamamen değinebilmem mümkün değil. Ancak düşünce yapısına ilişkin kısa bir izlenim olması açısından eğitime öncelik vermesinin anlaşılması adına o ünlü mağara benzetmesini hatırlatmak istiyorum.
Hikaye basitçe şu şekilde. Doğdukları andan itibaren bir mağaranın duvarına zincirlenmiş insanlar düşünün. Bu insanların elleri, bacakları ve başları zincirli ve sadece karşılarındaki duvara bakabiliyorlar. Ve o duvarda da çeşitli gölgeler var. Bu gölgeleri oluşturan ise insanların ardında yer alan bir ateş. Ve o ateşin önünde çeşitli başka insanlar kuklalar tutarak gölgeler oluşturuyorlar. Ancak zincire vurulmuş insanlar ne onları duyuyorlar ne de görebiliyorlar. Onlar tamamen gölgelere bakabiliyor. Ve gölgelere bakıp bir takım yarışmalar düzenliyorlar. O gölgelerin neye benzediklerini tartışıyorlar aralarında. Yani onlar da bu duruma alışmışlar ve hiçbir şekilde sorgulamadan hayatlarına o gölgelere bakarak devam ediyorlar. Ama hikayenin kırılma anı şurada gerçekleşiyor. Zincire vurulmuş insanlardan bir tanesi bir şekilde zincirlerini kırıyor ve sağına soluna baktığı zaman arkada yanan ateşi görüyor ve insanların sesini duymaya başlıyor. Ve merak edip mağaranın içine doğru ilerlemeye başlıyor. İlerledikçe insanları ve onları tuttukları kuklaları görüyor. Biraz daha ilerlediği zaman mağaranın girişinden süzülen gün ışığı gözlerini kamaştırıyor. İlk başta bundan rahatsız olsa bile ilerlemeye devam ediyor ve mağaranın girişine ulaşıyor. O anda gözleri ışıktan dolayı kör olsa bile biraz daha bekliyor ve o bekledikçe gözleri yavaş yavaş ışığa alışıyor. İşte o andan sonra gerçek dünyayı deneyimlemeye başlıyor. Gerçek nesneler, gerçek renkler. Bu noktaya gelen bir insan yoluna devam etmeli mi? Yoksa geriye dönüp mağaradaki insanları da uyarmalı mı? İşte Platon bu noktaya gelen bir insanın geri dönerek mağaradaki insanları uyarması gerektiğini söylüyor. Ancak az önce verilen şekerci ve doktor örneğini hatırlayın. Orada doktor neden seçilmiyordu? Çünkü önerdiği yol zor ve zahmetli olandı. Aynı şekilde gölgelere bakarak yaşayan insanları da zincirlerini kırıp da o zor yolculuğa çıkmaya ikna etmek çok zor. Ve hatta mağaradaki insanlar onları kurtarmak için geri dönen arkadaşlarını linç edebilirler. Nitekim bu örnek bize Sokrates hatırlatıyor. Sokrates savunmasında aynı bir at sineğinin atı rahatsız edip uyandırması gibi Atinalıları rahatsız etmesinin sebebinin onları uyandırmak olduğunu söyler. Ancak bütün söylemlerine ve savunmasına rağmen demokratik yolla idama mahkum edilir. Platon'un Devlet adlı kitabının altıncı bölümünde geçen bu hikayede aynı şekilde dramatiktir. Bununla beraber eğitimle aydınlanma yolculuğuna ilişkin çok güzel bir örnektir. Nasıl ki bir kaptanı seçerken gemicilikten anlayan, gemicilik üzerine kafa yormuş, akıl yürütmüş bir insan seçiyoruz. Ya da doktor insan sağlığı üzerine, ilaçlar üzerine bir takım araştırmalar yapıyor ve eğitim aldıktan sonra doktor oluyorsa, yöneticiler de insan üzerine, doğa üzerine, matematik, mantık gibi bir sürü çeşitli alanda düşünmüş, bu konuda eğitim almış kişiler olmalıdır. Ayrıca onları seçecek olan kişilerin de neyi neden seçtikleri bilincine sahip olan kişilerin seçmesi gerektiğini vurguluyor. Çünkü aday belirlemek de, yani seçilme hakkı vereceğimiz kişiler de Seçme hakkını vereceğimiz kişilerin de belli bir eğitimde olmaması halinde az önce söylediğim gibi demagoglar çıkacaktır ve insanların çeşitli duygularını, inançlarını kullanarak devletin başına geçeceklerdir. Ama devleti yönetmek insanları etkilemekten apayrı bir sanattır. Elbette Platon'un görüşlerinde eleştirilecek yüzlerce şey var. Ancak günümüzden yaklaşık iki bin yıl önce kolaylıkla siyasete atılıp güçlü konumlara gelecekken siyasete atılmayıp düşüncelerini geliştirmek için bir okul kurması ve o okulda öğrenciler yetiştirmesi, kitaplar yazarak bunları aktarmaya çalışması gerçekten de alkışı hak ediyor. Son olarak seçimler yaklaşırken demagog yani halk avcılarına dikkat edin derim. Yani sizin dini, milli ya da diğer duygularınıza dokunup sizden oy isteyen kişilere prim vermeyin. Çünkü lafla peynir gemisi ne yazık ki yürümüyor. O yüzden kim olursa olsun onu seçerken ekonomi konusunda ne yapacağı, özgürlükler konusunda ne yapacağı, adalet konusunda ne gibi planları olacağını dinleyip en makul, en mantıklı gelene oy vermemiz gerekiyor. Aksi durumda şekerciyi seçmekten bir farkımız olmayacaktır. Ve uzun vadede şekerci ne yazık ki gemiyi buzdağına çarptırır. Ve hepimiz gerçekten de aynı gemideyiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın.